Ses tellerinde nodül bana en sık gelen sorulardan bir tanesi. Hocam ses tellerimde nodül var, bunun için ne yapmam lazım? Herhalde bu mesajı günde 3 veya 4 kez alıyorum. Instagram'dan, YouTube'dan, yorumlardan, hastalarımdan. Bugün bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Artık bu konuyla ilgili bir şeyleri paylaşmanın vakti geldi. Ses tellerinde nodül var dendiğinde aslında size bir tanı konmuş olmuyor. Bu bir durumu ifade ediyor. Kulak burun boğaz doktor arkadaşlarım bazen sizin anlayabilmeniz için orada nodüller var diyebiliyor. Bazen de tam olarak göremedikleri için, yeterince donanıma sahip olmadıkları için ses telindeki lezyonu nodül olarak değerlendirir, ses teli nodülü olarak değerlendirmiş olabiliyorlar. Ama siz bana ses telinde nodül var dediğiniz zaman ben muayenenizi görmeden aslında neyiniz olduğunu bilmiyorum. Ses teli nodülü tedavisi çocuklarda olduğu gibi kolay bir durum. Çocuklarda ses teli nodülüyle ilgili konuşmuştuk. Ses kısıklığı ilgili videoyu arkadaşlar buraya bir yere ekler, izlemek isterseniz orada bakabilirsiniz. Çocuklarda ses teli nodülü için ses terapisi yapıyoruz. Aslında bu durum yetişkinlerde de farklı değil. Yetişkinlerde de eğer gerçekten tanı ses teli nodülü ise, yani sesi yoğun kullanmaya bağlı, ses telinin kenarlarında hafif kızarıklaşma ve belirginleşme ise, sesini çok sık kullananlarda, bağıranlarda, öğretmenlerde, ses sanatçılarında bazen gördüğümüz nodüllerse bunun tedavisi ses terapisi. Ses terapisiyle biz ses telindeki bu adeta küçük nasırlaşmayı ortadan kaldırabiliyoruz. Ama ses teli nodülü denmiş veya ses telinizde nodüller var denmiş hastalar çok geniş bir spektrumda karşımıza geliyor. Bazen altta kanser oluyor, bazen altta reflü oluyor, bazen ses telinde polip oluyor, bazen granuloma dediğimiz hastalık oluyor, bazen sigaraya bağlı sigara ödemi yani sigara polibi oluyor. Altta yatan şeyin ne olduğu detaylı bir muayeneyle ancak anlaşılabilir. Ve bu tanıda eğer ses teli nodülü tanısı varsa cevap belli. Ses terapisi. Ses terapisinden fayda görmeyen hastalarımız da oluyor. Onlara yönelik başka tedavi yöntemleri var. O apayrı bir tartışmanın konusu. Ama ses teli nodülü denmiş hastanın gerçekten ses telinde nodül mü var? Bunu mutlaka hekiminizle konuşmanız lazım. Hocam benim ses telimde nodül var dediğiniz şey ses terapisinden fayda gören ses teli nodülü mü yoksa acaba başka bir şey mi demeniz veya tedaviden fayda görmemişsiniz. Bazen reflü tedavisi veriliyor, bazen ses terapisi alıyor bu hastalarımız. Bunlardan fayda görmemişsiniz. Acaba bendeki ses teli nodülü başka bir şey olabilir mi diye hekiminize başvurmanız gerekiyor. Veya bu konuda çalışan bir hekime başvurmanız gerekiyor ki gerçek tanının ne olduğu netleşsin ve ona yönelik tedavi olun. Bazen ses teli nodülüyle tedaviler almış, reflü tedavileri, pastiller, antibiyotikler almış ama altta kanser olan hastalar karşıma geliyor. Daha dün böyle bir hastam geldi.
Hastamıza nodül denmiş, reflü tedavisi almış ama ne yazık ki ses teli kanseri vardı. O tanıyı koyduk. O yüzden de tedaviden fayda görmüyorsanız ne olduğunu anlamak için mutlaka kulak burun boğaz hekiminize yeniden başvurmanız gerekir. Unutmayın, ses telinize nodül de olsa olmasa da sesiniz sizin her şeyiniz. Ona sahip çıkın.